Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Ünlü sanatçı Özcan Deniz'den kötü haber. Ünlü sanatçı Özcan Deniz'in eşi Samar Dadgar, Özcan Deniz'in hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Ailesiyle sorunlar yaşayan ve tüm aile üyelerine rest çeken Özcan Deniz, eşi Samar Dadgar'ın paylaşımıyla hayranlarını endişelendirdi. Eşinin ailesine meydan okuyan Dadgar, "Bitmedi düşmanlığınız, bitmedi tuzaklarınız. Ona bir şey olursa dünyayı başınıza yıkarım. Hastaneye gidiyorum, yoldayım. Nefes alamıyorum. Özcan'a bir şey olursa hepinizi cehennem ateşinde yakacağım. Asıl o zaman oturun izleyin. Hepinize bak, hepinizi" mesajını paylaştı. Son olarak ünlü şarkıcı Özcan Deniz gece saatlerinde Instagram hesabında yaptığı açıklamada sabah sette kalp spazmı geçirdiğini, durumunun gayet iyi olduğunu açıkladı. Biz de ünlü sanatçı Özcan Deniz'e acil şifalar diliyoruz.